Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün o etkinlikteki ödülleri topladım. yirmi tane toplam muhtemelen. Ve hepsini arkadaşlar bu videoda alacağız. Bayağı bir ödül var ve vallahi ellerim gitti. İzleye izleye çıldırdım çıldırdım. E, tuttuğum takımlar olmadı olmadı ve sonunda bitirdik. Şimdi hepsini alacağız. Sadece Hyper Charge'ı merak ediyorum ne çıkacak diye. O zaman uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Bir de son olarak like atıp abone olursanız çok sevinirim. bin abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız dostlar. Şimdi hedef iki bin, onu da yaparız. Herkes abone olursa rahat bir şekilde yaparız. O zaman devam edelim. Şimdi buradan Stylist verdi. Ender. Ender demişken Stylist açtım gitti bana çöp verdi ya. Neyse. Efsanevi verdi. İçinden de Koala Nita. Ne güzel. yüz altın güzel. Sonra buradan da random sayısı. Destansı. O yüz kredi. Vallahi ne ballıyım ha. Kredi verip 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 duruyor. Neyse. Şimdi buradan yüz jeton. Güzel. Bu bana lazım oluyor. Sonra sıradakini alalım. Nerede o? Heh. yüz altın. Tamam güzel. Stylist'i. Süper Ender. Hadi be bir efsanevi çıkar ya. Hadi bir efsanevi çık. Bir kez daha Stylist'i. Süper Ender. Verme hadi. Efsanevi ver. Hadi. Süper Ender ya, üst üste Süper Ender veriyor. Şimdi rozet veriyor. Güzel bir rozet ha. Ayıcıklı ayıcıklı bir rozet. Tatlı bir rozet. Şöyle. Tamam, bunu ekran görüntüsü alalım. Şimdi yüz mücevher. Mücevher güzeldir. Stylist'i. Ya bak yine Süper Ender. Abi bilerek yapıyorlar. Bilerek bilerek. Hadi be. Efsanesizlik için yüz jeton. Güzel. Birazcık daha verse çok güzel olurdu ama. Yine hadi bak kesin Süper Ender. Bak yine Süper Ender abi. Bilerek yapıyorlar. Bence bilerek yapıyorlar. Sonra yüz altı güzel. Sonra yeniden bir rozet arkadaşlar. Şu şöyle bir şey yapacağım. Şöyle iki dakikalarına. Hı. Tamam oldu. Bunu şey almam lazım da. Hediye rozet. Güzel bir rozet ha. Çok da güzel bir rozet. Aşırı güzel. Hoşuma gidiyor bu rozet. Neyse. yüz mücevher iki yüz oldu mu toplam. Muhtemelen daha da olmaz. O destansı. Ve klasik sekiz bit. Oha. Destansı dansı. Klasik sekiz bit ne abi? Neyse yirmi dokuz elmaslık bir de rozeti. Tam rozetini çekmeye gerek yok. Oha güzeldi. Güzeldi. yüz altı. Bir de şu sayı değerini açalım. Ender. Klasik sekiz bit verdi. Güzel, iyidir. Ve arkadaşlar şimdi Hyper Charge açıyoruz. Bakalım ne verecek. Çok mer- meraklandım şimdi. Hadi ya çok güzel bir şey çık. Hadi bastım. Evet Stylist hadi. Hadi. Bir kez daha ekran görüntüsü alayım. Şöyle lazım oldu. Ve bastım. Ya ama hayır ya. Ya Shelly niye çıkıyorsun ya? Onca hiper şarj vardı, sen niye çıkıyorsun? Ya of of. Ya, on iki tane hiper şarj açtığından sen mi çıkıyorsun ama ya? Çok saçma bir hiper şarj. Of of neyse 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 boşver. Takmayalım kafamıza. Saçma çıktı. O zaman şunları hazırlayalım bari. Shelly on bir seviye değil, onu hemen yükseltmeyeceğim.
Şu an yükseltmeyeceğim. Şu sekiz biti şey yapalım. Dur, sekiz bit nerede? Şöyle. Klasik sekiz bit çıktı. Bir de yüz kredi zaten. O, güzel biri olacağım yakında. Bayağı bir burada da şey var. Kredi. Onları alır mıyım bilmiyorum. Bir de şey haberi geldi az önce. Yeni bir karakter verilecekmiş. E, spoiler verdiler. Önümüzdeki güncelleme arkadaşlar yeni bir gizemli savaşçı vereceklermiş. Vallahi tam bilmiyorum nasıl bir olacak ama bir burada bizim kulüpten bir arkadaş Edgar artı Mortis artı çok güzel, yani güzel bir şey. He, e, Primo. Yani onların birleşimiymiş. Bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz. Yani söylerim ben canlı yayında zaten size. Merak ettim nasıl, her Mortis dediğine göre ileri atlayabiliyor. Edgar dediğine göre böyle hızlı vuruyor. El Primo'da yine bir şey herhalde. Ultisiyle herhalde bir şey. Neyse arkadaşlar, çok bir şey dedim. O zaman bu videomuzun da sonuna geldik. Kısa olmuş olabilir ama zaten çok bir şey ki anlam vermez. İyi yani şeyin hiper şarjı çıkması çok kötü oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Napolyon olduk. O zaman kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun ki seviliyorsunuz. SpyzBea kaçar.